Hepinize merhaba arkadaşlar. Bagjanamu sıfırdan Lycan serisinin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda güzel içeriklerimiz oldu. Umarım hoşunuza gider. Videonun girişini sonradan çekiyorum çünkü başta çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim. Başlayalım.
Beyler pazar kuracaktım. İki tane deniz kazı sandığımız vardı. Bunları satmak yerine açmayı deneyeceğim. Bakalım şansımız nasıl gidecek. Sucukçu arkadaştan iki tane anahtar alıyoruz. İşin garibi anahtarlar sandıklardan daha pahalı. Bakalım. Kor Dragon yüz. Bu bizim işimize yaramaz şu an. yüz K yank. Zarar ettik. Geçmiş olsun. Beyler bir şey fark ettim. Artı sıfır altın bezeli ayakkabı kırk dokuz M'e koymuşlar. Aşırı pahalı bu, niye böyle? Artı dokuzu da iki won kırk beş M. Vay vay vay. Bizde de iki tane var. Biz bunları en iyisi basmayı deneyelim. Bundan korkmayız ya. Gittiği yere kadar basalım. Ben bir malzeme toplayayım geleyim. Artı basmaya gitmeden önce şöyle bir pazar açtım. Nacizane. Gerçi fiyatları da görmenize çok gerek yok da. Fakir pazarı arkadaşlar. Küçük bir pazar açtım. Şimdi gidip şu ayakkabıyı bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum.
Beyler kaplan postu çok pahalıydı. İşte fakirliğin gözü kör olsun, geldik şimdi kaplan postu düşürmeye çalışıyoruz. İki tane düşürdüm, bir savaş metni kestiydim. dört buçuk M yazmışlar tanesine. dört buçuk M çok fazla bunun için ya. Beyler vallahi bu çok yorucu. Ben hemen şansımı denemek istiyorum. dört tane düşürebildim. Şunlarla bir deneyelim bakalım. Artı yedi olması gerekiyor. Her şey para burada. Şu an çok kritik bir yerdeyiz arkadaşlar. Evet beyler, şöyle iki tane daha düşürdüm. Gerçekten çok zahmetli. Şimdi bunun geçmesi lazım. Şöyle deniz manzarasını da arkamıza aldık. Hadi bakalım. yedi. Haydi oğlum. Hadi sekiz olman lazım ki bir kere dokuz deneyelim. Hop. An beyler C H ikide dokuz tanesi altı yüz altmış altı K. Vallahi çektim. dört buçuk M'e de C H birde kurmuşlar. Lanet gelsin ya. Hadi biraz daha deneyelim. Vallahi geçmezse oyunu kapatıp arkadaşlarımın yanına dışarıya gideceğim. Yani kayıttayız diye mi olmuyor arkadaşım? Kayıttayız diye mi olmuyorsun? Yani arkadaşım kayıttayız diye mi olmuyorsun? Senin... Evet arkadaşlar, yirmi tane kutsama boşa gitti. Ama inat ettim, bunun üstüne gideceğim. Bakın da görün. on bir tane daha kutsama kağıdı aldım. Son şansın ayakkabı.
Ayakkabı. Anana. Oğlum orada yanma ya. Bak burada yanma ya vallahi ya. Alttan vurma taktiği. Şöyle yerini değiştirelim arkadaşlar. Alttan vurma taktiği. Alttan vurma taktiği. Taktiği alın.
Arkadaşlar demek ki bunu sessiz basacakmışız. Bu sessiz basılan bir itemmiş. Yalnız şaka maka buraya bayağı bir kar ettik. Yani satılırsa tabii ki de. Hani ne kadar para vardı? altmış sekiz M, altmış küsür M para vardı. yirmi beş M kalmış. otuz beş M oradan gider. kırk M'de artı sıfırını alacaklarını düşünmüyorum da. Hadi kırk M'de ona say yetmiş M. iki won otuz M'e satsak e, ne kadar oluyor? bir won altmış M kar oluyor. Bu süper bir gelişme oldu bizim için.
Evet beyler, sıcak sıcak koyduk pazara. iki won kırk üç eme artı dokuzunu koydum. kırk üç eme de artı sıfırını koydum. İnşallah satılır. Parayı pazar süresi bitene kadar almayı düşünmüyorum. Bu arada tahta küpemiz satılmış. Bunlar satıla dursun, biz işimize devam edelim. Beyler şöyle yerden topladığımız itemlerin piyasasına baktım da abi bunlar bu fiyata satılır mı ya? Satılmaz <laughs> herhalde ya. <laughs> Ama satılırsa gene iyi oğlum, beş on para geliyor buradan. Kolye neyse de küpe üzdü, bir de bileziğe bakalım. Bilezik de yirmi dokuz M yazmışlar. Bir deneyelim ya, bir deneyelim. Bunları yirmi yediden, bunları beş buçuktan, bunları da iyi beş buçuktan kurdum. İnşallah satılırlar, çok güzel sermaye olur. Evet beyler, şimdi ufak ufak şamanı da kasmaya başlayalım. Bunu en azından bir yirmi level yapalım. Bunun yan karakterleri de yirmi level üstü zaten. Lycan'ın da yan karakterlerini yirmi level'e kasıp gümüş bileziklerini alacağım. Bir tane gümüş bilezik yapıp kullanmayı, fazlası çıkarsa da satmayı deneyeceğim arkadaşlar. Yavaştan başlayalım. Şimdi burada kasılıyordum ben, o yirmiye kasıyordum. Toplayın mı abla yazmış arkadaş. <laughs> Teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Reis bizi bırakmıyor ya valla. Aynı bir cesaret pelerini gibi davranıyor. Adeta bir savaş makinesi. Buradan da reise selam olsun. Bir tane B K düştü Metin'den, onu vereyim dedim. Fakire ver sevinsin dedi. Ben de fakirim reis. Senin gönlün zengin olsun. Sağ ol anam. <laughs> Reisle biraz muhabbet ettik. Kanaldan falan bahsettim. Çorbada tuzumuz bulunsun diye. Abone olmuş. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Bir de yabi yengeci verdi. <laughs> Bağış yapıyorum dedi. Asıl senin gönlün zengin reis. Eyvallah, sağ olasın.
Bu herif elit. Neden elit? Bu adam elit.
Evet arkadaşlar, an itibariyle yirmi level oldu şamanımız. Şimdi Lycan'ın yan karakterlerini kasmaya başlayalım. Evet beyler, şimdi Lycan'ın yan karakterlerini de ufak ufak yirmiye kasalım. Dediğim gibi bu karakterlerden gümüş bilezik görevlerini yapıp gümüş bilezik alacağız. Devam. yirmiye kasma işi biraz baydı beyler. Bayağı yorucu geçiyor. Ben de bayağı sıkıldım. O yüzden benim yan çarlarda bronz kral ganimeti vardı. Şimdi bunları açarak çarı yirmi yapmaya çalışalım. Hadi bakalım. Ulan on dokuzda kaldı, lanet olsun. Kaç tane açtık var ya. Neyse altı tane deste çıktı. Yedem de para çıktı. Güzel beyler. Öbür çarlara mecbur elle kasacağız çünkü bronz kral ganimeti bitti. Devam. Çıkan desteleri de oynadık arkadaşlar. Şöyle dört yüz altmış puan aldık. beş tane gümüş kazandık. Bunu da satarız arkadaşlar. Evet beyler, çar oto avdaydı. yirmi level olmuş. Ötekileri de yirmi level yapayım. Sonra bileziklerini alayım geleyim. Evet arkadaşlar, şamanın yan karakterlerinin gümüş bilezik görevlerini yaptık. Toplam burada beş tane var. Karakter başı bir taneden beş tane gümüş bileziğimiz var. Şimdi ben öbür I D'lerin ve Lycan'ın yan karakterlerininkini de yapayım. Hepsini toplayalım gelelim. Evet beyler, şöyle bir beş tane daha gümüş bilezik yaptık. Bu çarlar benim zodyak çarlarım arkadaşlar. Surayla ben zodyak döndüğüm için daha önceden bunlar e, oradan kalma çarlar. Onların yan karakterleriyle birlikte gümüş bilezik görevlerini yapıyorum. Zaten Lycan yüz beş level olunca bu çarlarla o şamanda kasınca e, zodyak döndüreceğiz. Devam edelim. Şöyle bir beşli daha yaptık. Devam.
Evet arkadaşlar, sonunda yirmi tane gümüş bilezik yapmayı başardık. Pazarın da süresi dolmuş. Pazarda da iki yüz doksan üç emlik bir satış olmuş. Şu ayakkabılar satılmamış. Bunlar bayağı üzdü. Ama yerde topladığımız şu sis şeritleri falan filan satılmış. Ben pazarı tekrardan güncelleyeceğim. Şimdi gidelim şu gümüş bilezik basma maratonuna başlayalım. Beyler malzemeleri topladım geldim. Direkt artı altıya kadar kuyumcuda, daha doğrusu dokuza kadar kuyumcuda deneyeceğim. Bunun için kutsama kağıdı alacaktım. Ya da yan karakterlerim otuz level olduğu için onların kutsama kağıtlarını kullanacaktım. Öyle de çok fazla yardım olur gibime geldi. O yüzden direkt kuyumcuda basacağım. Hadi bakalım sonuçları görelim. Evet, tekrardan Üçler Loncası'nın kuyumcusunun yanındayız. Başlayalım bakalım. yirmi tane bastık, on beş tanesi artı altıya geçti. yediye atalım, devam. on bir tane artı yedi elde ettik. sekize atalım, devam edelim. sekize çok yani arkadaşlar ya. beş tane artı dokuz denemesi. Ya herro ya merro. Hadi bakalım. bir. İki tane aldık arkadaşlar. Aşırı yaktı. Aşırı yani. Aşırı yani. Evet beyler, iki tane gümüş bileziğimiz oldu. Bunun birini takıyoruz. Bunu da satarız arkadaşlar. Yaklaşık bir won gibi bir karımız oldu. Belki daha az oldu. Tam bilmiyorum. Zaten video sonunda bir pazar kuralım. Devam edelim. Arkadaşlar üzerimizde kalan paraya ben şöyle bir beşen kalkan alacağım. Bir de şöyle bir artı sıfır, bir buçuk K I P en ucuz bin beş yüz I P'li kolye bu. Bir de bunu alacağım. Devam ediyoruz. Bir tane de şöyle bir kırmızı kurt ruhu B K alalım.
Ananın.
Oğlum nasıl satıldı? sekiz yüz K'dan çektik. Hadi bakalım. Bravo oğlum. Bravo. Arkadaşlar bir çılgınlık yapalım dedim. Bizim kattan topladığımız artı dört abanoz küpeleri vardı. Bunları bir gittiği yere kadar deneyelim. Belli mi olur arkadaşlar? Artı dokuzları bir on otuz M falan. Bir deneyelim hocam.
Deneyelim. Ben var ya senin ta...
Hocam burada kötü şeyler görüyorum, yemin ederim. Çok moralim bozuldu. Oğlum kurdum, ne oldu sana? Kendine gel oğlum, bu ne la? Beyler vallahi çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım. Oğlum harikasın. Harika gidiyorsun. Sen bu işi başarırsın. Senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var. İki tane bak. Çok basit. Sen bunu yapabilirsin. Ben sana güveniyorum. Haydi bakalım. Haydi. Oğlum bunu vermen lazım. Bak bunu ver. Bunu ver lütfen. Senin ananı avradını.
Zarar ettik beyler. Yaklaşık bir yirmi otuz kırk zarar ettik. Neyse. Sağlık olsun. Beyler madem zarar ettik, bayır aşağı gidelim, haydi bakalım. Şunları da artı altıya atacağız. Artı altıları on beş yirmi falan, hiç yoktan bir tane yakalasak iyidir. Hadi bakalım başlayalım. Dördü de artı beş oldu. Demirci senin itemini geçireyim ben. Sen de benim itemimi geçirirsin.
O yok abi. <laughs>
Neyse beyler, dörtte iki yapacak bir şey yok. Devam. Evet beyler, çarı yirmi iki yapalım. Sonra da yavaş yavaş videonun kapanışına geçelim. Bugün bayramın birinci günü olduğu için sanırım ekstra yüzde yetmiş beş X eventi var. yüz elliyi zaten Uriel'den alıyoruz. Üstüne bir de yetmiş beş eklenmiş herhalde. iki yüz yirmi beş X oranı güzel. Bence çarlarınızı bayram boyunca kasmayı deneyebilirsiniz. Tabii ki müsaitseniz. Böylelikle yirmi iki level olduk. Kolyemizi takalım. Hayırlı uğurlu olsun. Bayağı bir gelişim yaptık aslında. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu videoda art dokuz beşgen kalkan satın aldık. Ondan önce bir art dokuz gümüş bilezik yaptık. Bir tanesini kendimize, bir tanesini de satmak için yaptık. Yan karakterlerimizi yirmi levele kastık. Şamanımızı yirmi levele kastık. Birkaç güzel insanla tanıştık, muhatap olduk arkadaşlar. Bize donate bile geldi, bir bir yengeci geldi. Çok sevindirdi bu bizi. Bir de altın kolye yaptık arkadaşlar. Öbür videoda artık yavaştan çarı otuz otuz beş levele atıp Afgan farmına başlayacağız. Ee, bu videoluk bu kadar olsun dediğim gibi. Öbür videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, iyi bayramlar, iyi oyunlar dilerim. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim.